Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş Britanya gündemine göz atıyoruz. Başlayalım. Bugün ekonomiyle ilgili haberlerle başlıyoruz. Birleşik Krallık ekonomisi Ocak ayında beklenmedik bir şekilde yüzde sıfır virgül bir oranında küçüldü. Bu durum özellikle imalat sektöründeki yavaşlamadan kaynaklanıyor. Ulusal İstatistik Ofisi'nin raporlarına göre sanayi sektöründeki gerilemeyi hizmet sektörü de telafi edemedi. Guardian gazetesinin belirttiği üzere bu, yaklaşan ilkbahar bütçesi açıklaması öncesinde Maliye Bakanı Rachel Reeves için moral bozucu bir haber olarak değerlendiriliyor. Diğer bir önemli gelişme ise İngiltere Ulusal Sağlık Sistemi yani N H S ile ilgili. Başbakan, N H S England'ın hükümet kontrolüne geri döneceğini ve böylece sistemdeki tekrarların önleneceğini açıkladı. Bu adımın aynı zamanda ön cephe hizmetlerine daha fazla bütçe sağlanmasına yardımcı olacağı söyleniyor. Cheshire bölgesinden gelen bir başka haber, Countess of Chester Hastanesi'ndeki olaylarla ilgili yürütülen soruşturmanın genişletildiği yönünde. Polis, hastanedeki ihmalkarlık veya başka nedenlerden kaynaklandığı düşünülen ölümler konusunda adam öldürme soruşturmasını büyüttüğünü açıkladı. Bir diğer dikkat çeken konu Thames Water şirketinin mali zorlukları. Ofwat yani su düzenleyici kuruluşu, Thames Water'ın hükümet kontrolüne alınmasının vergi mükelleflerine milyarlarca sterline mal olabileceğini ifade etti. Bu durum altyapı ve temel hizmetlerle ilgili tartışmaları daha da ateşlendirmiş durumda. Şimdi sosyal ve çevresel konulara geçelim. Guardian gazetesine göre İngiltere'nin en zengin çiftçileri çevre fonu uygulamalarında ciddi kayıplarla karşılaşabilir. Çevre Bakanlığı'nın Brexit sonrası sürdürülebilirlik fonlarını daha düşük gelirli çiftliklere tahsis etmeyi planladığı bildiriliyor. Ancak çiftçi grupları ve çevre uzmanları bunun Birleşik Krallık'ın iki bin elli yılı için hedeflediği net sıfır karbon emisyonu hedefine ulaşmayı zorlaştırabileceği uyarısında bulundu. Kanada ve Amerika arasındaki gerginlikler Birleşik Krallık siyasi sahnesinde de yankı buluyor. Liberal Demokrat Parti lideri Ed Davey, Başbakan Keir Starmer'a Kanada'yı destekleyen daha net bir duruş sergileme çağrısında bulundu. Bu mesaj, Trump yönetimindeki A B D'nin Kanada üzerindeki ticaret savaşı ve egemenlik tartışmalarının gölgesinde geldi. Biraz da doğadan bahsedelim. Ulusal Güven Kuruluşu, İngiltere'nin nesli tükenmekte olan kara kavak ağaçları için bir gen bankası oluşturduğunu duyurdu. Bu ağaçlar eskiden meşe ve kayın kadar yaygındı, ancak şimdi en nadir yerli türlerden biri haline geldi. Taraflar bu çabaların tarihi doğal mirasın korunmasına katkıda bulunacağını umuyor.
Son olarak sosyal medyadaki olumsuzluklar üzerine tartışmalar sürüyor. İngiltere'deki okul liderleri sosyal medya platformlarının öğrenciler ve öğretmenler üzerindeki negatif etkilerine dikkat çekti. Başta zorbalık, hakaret ve dijital ortamlarda kötü amaçlı kullanımlar olmak üzere bu sorunların hızla büyüdüğüne vurgu yapıldı. Yetkililer platformların daha sıkı düzenlemelere tabi tutulması gerektiği görüşünde. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.